Arkadaşlar bugün Clash of Clans oynuyoruz. Oyunumuz güzel bir oyundur. Yani bura benim köyüm işte. Burada barbar kralımız falan var. Şura bizim karanlık bölümümüz. Çok güzel bir bölüm. Burada top arabası açılır var. <clears throat> Ba- belki savaşa gidebilirim de adam eğitmemişsin maalesef. Ee, yani bunları yükseltmek de zor bir şey. O kadar kolay değil. Hopper domuz binicisi mesela. Açılır diyor. Burada iksirlerimiz var. Burada top var. Güzel. Böyle burada he, e, ganimet arabamız var. Burada da haftalık fırsatlar var. Bunları çok güzel bir ödüller. Ee, burada fişeklerimiz var. Burada kara iksir deposu var. Güzel. Bunlar, bu kara iksir depolarını sadece Barbar Kralı'ndan alabiliriz. Başka şekilde hiç alamayız. sekiz seviye olacak benim de. Şu an ben şunu bir yükselteyim. Yükselttim, tamam. Bunu da yükseltelim. Arkadaşlar biraz iyi, güzel oyun, çok güzel yani. Burada hazine var. Bastı, basalım biraz. İyi, doldurdu fil. Güzel. Buralarda ordu bir ordularımız var işte. Burada eğitiyor, hızlı eğite basıp. Ee, işte bu kadar. Karanlık bölümümüze geçelim. Burada dev eğittiydim. Eğitilmiş. Bunu eğitelim şimdi. <clears throat> Yani güçlendirelim. Şimdi ben önce bir şey alayım. Arkadaşlar çok zor bir şey bu arada. Şimdi okçular belki şu an barbarlar salalım. Biraz oyunumuz zor sayılır. İşte o kadar da zor değil yani. Arkadaşlar sadece bir vursak kırılırdı aslında. Bakalım adama. Bizi kaç almış? Oo, adam bayağı almış bizi. Hep, hep, hep. Ay, arkadaşlar adam bayağı almış bizi. İyi almış. Çok iyi almadı. Bizim en az yer köyümüz almıştı.
Vallahi bizi almış. Bak topumuz falan var. Burada okçu kulemiz. Güzel bir kuledir. Usta bunlar arkadaşlar bunlar bizi almış ya. Güzellik kaybettik say. Ankörler azalıyor. Ve son bir vankür kaldı. İki tane şeyimiz kalmış. Geriye kalanlar hepsini sömürmüşler. Sömürme almışlar yani bizi. Bir, şimdi yine savaş yapalım. Hmm, şun, bunu şuradan salarsam. Arkadaşlar çok zor bir oyundur yani. O dörde zor değil de yine de zor oynanıyor. Basit değil. Bir okçumuz gitti şu an. Şunlar kaldı sadece. Şu an dört okçu birden belediye binasını yıkmaya çalışıyor. Toplam hasar bir tane yıldız, hatta iki tane yıldız. Arkadaşlar oyun çok zor sayılır. <clears throat> Bu adet iki altmış dokuz aldık. Güzel bence. Bu sergide biz zafer aldık. O iki yüz altmış beş almış. Şimdi gördüğünüz gibi yine gündüzlük bölüme geldik. O hediyemizi alalım biz. Hediyemizi aldık ve yine de bayağı oldu. Barbar kralımız var burada. Bu da beş seviyeyi beş seviye yükseltince bu oluyor. Güzel bir şey yani. Bu kadar işte. Bir, lütfen li, videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın. Lütfen.